Merhaba millet, Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir içerik hazırladım. Hem paket açacağız, hem çok güzel böyle ince ince taktikler vereceğim size. Bir de herkesin bildiği gibi Perşembe günü TOTY'ler geliyor. TOTT, yani Dünya Kupası'nın en iyi ilk 11'i geliyor. Etkinlikte zaten bunun duyurusunu çok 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 önceden yapmışlardı. Ve biz de hepimiz bu 108'lik oyunculardan bir tane alacağız abi. Net bir şekilde alacağız. Onu da size göstereyim nereden alacağımızı. Aa, ben burada şeyi almışım. Müller oğlum, ben seni ne zaman aldım lan? Fiyatlandırılmamış. Dur bakalım satılacak mı? Neyse. Neredeydi abi? Program oyuncuları değildi. Oyuncu koleksiyonunda zaten hepimiz otomatikman abi şu bölümü tamamlıyoruz. Yani bu ne anlama geliyor? Hepimizin bir tane 108'lik yani Dünya Kupası ilk 11 oyuncularından bir tanesini alacağız. Tabi bunlar Büyük Yıldızlar, Büyük Yıldızlar 2 filan, bunları tamamlamak gerçekten çok zor. Ben sadece aralarından bir tane Van Dijk'ı çıkarmışım. Yani benim tabirimle Van Dijk. Van Dijk'i çıkardım. Onun haricinde hepimiz, çoğumuz mesela şunu alabilir ki ben bunu almaktan vazgeçtim. Yarın siz de izleyeceksiniz. Eusebio'yu alma yönüne gittim. Eusebio'yu nasıl aldım, nasıl ettim, hepsi yarınki videoda sizlerle birlikte olacak. Onun haricinde şunları doldurmak biraz maliyetli. Hep 92 adamlar alıp 92 üstü her gruptan bir adam alıp işte ilk 11'e koymak ve onun karşılığında 1000 cevher almak biraz tabii maliyetli oluyor. Ben bunu çok fazla öner ama yapıyorsanız, yani çıktıysa oyuncu, bunu da yapabilirsiniz diye net bir şekilde söyleyeyim. Pazara gelirsek gördüğünüz gibi 515 milyon param var. Ve bu 515 milyon Eusebio'yu aldıktan sonra çıldıracak. Ve 4 tane gördüğünüz gibi emirlerde var ki bunun daha sonra gen yükseltme videosu eşliğinde sizin karşınıza çıkaracağım. Ve bu akşam yok bu akşam değil, yarın akşam canlı yayın yapacağım. Canlı yayında da artık birlikte yine paketler açacağız. Gördüğünüz gibi Suarez, Cancelo, Summer, Ekobi, bir sürü adam satmışım ve buradan bayağı bir para alacağım. Bir tek şunu satamamışım ya. 29 milyona da 30 oğlum. Aa, herkese vermiş. Vay şerefsiz. Herkes bunu almış. Ben de şunu artık ucuzdan. Yani pazar gördüğünüz gibi bazı oyuncular artık yavaş yavaş düşmeye başlıyor arkadaşlar. O yüzden siz de pazarda eğer çok böyle kritik, acil bir noktaya oyuncu eksiğiniz yoksa oyuncu almamanızı öneriyorum. Satmanızı öneriyorum. 108'lik adamlar pazara girdiği gibi Abi pazar iyice aptallaşacak. Hepimiz şimdi düşünsenize mesela aldın abi, geldik buraya. İşte hepimiz buradan 108'lik bir tane adam açtık. Tamam mı? Farz et bana forvet çıktı. Forvet'te de ve orta saha çıktı. Orta sahada benim diyelim kim varmış bunların arasında orta saha? Messi vardı. Meo çıktı mesela. 106'lık Messi çıktı. Onun yerine 108'lik bir adam çıktı. Adam ne yapacak? Abi Meo'sunu satacak. İşte defansa 105'lik Van Dijk var. Onun yerine 108'lik başka bir defans adamı çıktı. Ne yapacaksın? Van Dijk'ı satacaksın. De Bruyne'u satacaksın işte. Mbappe'yi satacaksın. Bu tip adamların hepsini satacaksın. Ve şu an birazdan size bu adamların hepsini de göstereceğim. Bakalım siz bu Totti'deki Dünya Kupası'nın en iyi adamlarını beğendiniz mi? Ama bunlardan önce hemen transferleri atalım. Lütfen de sizler de videomuza like atıp bizi yeni gördüyseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edip Instagram'la ilgili oyunda ile ilgili sorularınızı Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Hemen yıldız biletine geçiyorum. Yıldız biletiyle de ilgili çok soru almaya başladım. Ya abicim kasılmıyor, kasamıyorum, ne yapacağım, ne edeceğim? Çünkü belirli bir aşamadan sonra ikiye katlıyor abi, 300 istiyor, 400 istiyor filan. Normal 200 gitmiyor. Yıldız biletiyle ilgili bir video yapmıştım. Onunla taktiklerini filan hepsi o videoda var. O videoyu da unutmazsam şuralara bir yerlere eklerim ama ekleyemezsem, unutursam büyük ihtimalle de unuturum. Siz onu izleyip o taktikle garanti veriyorum bitirirsiniz. Çok rahat böyle göbeğini böyle, hadi ben göğsünü kaşıyayım. Göğsünüzü kaşıya kaşıya, göbeğinizi kaşıya kaşıya bitirirsiniz. Hemen şimdi şu çocukları bir açalım. 60'lıklardan tabi kalkıp da Messi çıkaracak halimiz yok. Evet, Şakar çıkardık. Adamın forma koymayı unutmuşlar lan. Bak mı lan bu? Evet, adam hayalet lan. Hiçbir şey görünmezliği buldu herhalde pezevenk. Olabilir mi? Çünkü herifte hiçbir şey yok la. Allah Allah, şaka gibi bir duruma düştük ya. Zamora! Bayılıyorum bu Zamora. 16'lıktan hiçbir şey yok mu lan bize? Evet, 70'e kadar dayandı. 70 80'lik adam lazım takas yapmak için. Şuradan bayağı bir beceri geliştiricisi var. Onları da bir hemen cukkalayayım. Ve yıldız biletinde çok güzel bir paket açılımı. Abi bayılıyorum. Benim bu oyunda en sevdiğim şey paket açılımı. Çok seviyorum. Ama o beni bu kadar sevmiyor. Benim kadar beni sevmiyor. Benim onu sevdiğim kadar beni sevmiyor. Şerefsiz. Açılın! Abi yüzden şöyle bir totem yapacağım ya. Bak bu şöyle bir totem yapacağım. İşte her videoda tepki verdik. Şöyle yaptık, böyle yaptık. Tepkisiz duracağım. Bakalım ne çıkacak. Tepkisiz duruyorum.
Bir bok olmadı. Tepkisiz dursak da Türkiye Lig'de kampanyalar devam ediyor. Duvar dekorasyon ürünleriyle evinizi gerçekten çok şık hale getirebilirsiniz. Burada birbirinden güzel kampanyalar var. Siparişinizde şoti game yazarsanız Shoti Game'den size harika bir hediye de var. Daha güzel bir yaşam, daha güzel bir ev için bin bir türlü hediye Türkiye Lig'de. Hiçbir şey çıkmadı. Bakalım bu David satılıyor mu bari ya? Lan David yedin lan, bitirdin beni yine be. Şu pazar kısmına bizim babalardan hariç bakalım David satılıyor mu? David bence satılmıyor. 6 milyon herkese vermişlerdir diye düşünüyorum. Oha. Ya koyalım, belki bir ümit. Belki bir ümit satabiliriz diye. Yine bir pazara koydum. Oha. Müller'de büyük bir bug var. Müller ne oldu? Abi büyük bir bug var adamda. Herhalde ben bunu 3 günde, ama böyle bir şey var. Discord'dan bunu ilk koymayı başarırsam belki 200 milyona Müller'i satarım. Belli mi olur lan? Ne olur? Ne olmaz. Satarız belki. Şimdi hızlı bir şekilde bakalım 11'e geçelim. Bakalım bu 11'i siz beğenecek misiniz Dünya Kupası 11'ini? Dünya Kupası'nın zaten Martinez abi altın eldiven de aldı. Yani en iyi kaleci seçildi. Onun haricinde zaten herkes kale onu bekliyordu. Büyük ihtimalle Van der Sar'ların yerini artık Martinez yapacak. Bence Martinez bütün takımlarda olacak ya yeni etkinlik gelene kadar. Kalecilerin fiyatını aşırı düşürecek diye düşünüyorum. Martinez çıkarsa ben kaleye koyar, hiç satmam yani. Direkt kaleye koyar oynatırım. Onun haricinde bakalım kim gelmiş. Şöyle sol bekte Hernandez var. Hernandez de Fransa abi. Zaten çok güzel bir topçu. Şöyle bakıyorum. Bende Roberto Carlos vardı. Roberto Carlos da 40 milyondu şu an piyasada. Pazar piyasası 40 milyon. Şimdi 103'lük adam 40 milyonsa bu Hernandez geldiği zaman sol tarafta kim ne var ne yok hemen herkes satacak abi. Büyük ihtimalle Hernandez piyasayı, sol bek piyasasını alt üst edecek ya. Gerçekten alt üst edecek. Hernandez sol kanadın yıldızı. Hakimi zaten yine kendisi var sağ bekte. Hakimi var. 106 yerine 108 Hakimi olacak. Yani bir tık sanki böyle model yükselteceğiz sağ bekte. Sağ bekteki şu an en iyi adam olacak Hakimi. Zaten en iyisiydi. Otamendi. Abi şu an Ferdinand var. Ferdinand'ın tahtını belki çok fazla şey yapamazlar. Çünkü herkese bir tane çıkacak. 107 olarak Rio Ferdinand'ın çok böyle değeri düşeceğini zannetmiyorum. Bak Ferdinand'ı olanlar satmasınlar. Onu biraz tutsunlar ellerinde. Yani ikisini alacak adam bilmiyorum çıkar mı ama Van Dijk olsun, Koulibaly olsun, Delink olsun, bu tip adamların değerleri düşecek. Gvardiol. Bu adam da 108'li Hırvat'ın şeyi, o da olacak abi. CM mevkisinde mesela bizde Veron var. Yine Veron 107 ikon olduğu için kalır. Schweinsteiger'in değeri çok fazla düşmez. Ama onun haricindeki Meo'lar, 106'lıklar, işte Casemiro'lar filan kaldı aklımda. Onlar bayağı bir değer kaybeder. Amrabat defansif orta saha olarak gözüküyor. Amrabat işte defansif orta sahayla mesela şu an çok iyi forvetler var. Ben de mesela CDM'li taktik oynuyordum. Defansif orta sahalı taktiğim vardı. Şimdi bu kadar iyi forvetin olduğu yerde CDM'ye, yani defansif orta sahaya bilmiyorum. Ben çok bir ümidim yok Amrabat'tan. Belki de en değersiz oyuncu olabilir fiyat olarak. Griezmann, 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 Griezmann. Griezmann'ın yerinde de biliyorsunuz CMA'da çok fazla adam yok. Yani Griezmann da Zidane'ın yerine oynayacak. Mesela orada kim vardı? Messi vardı. Neymar vardı. Kendisi yine vardı Griezmann'ın. Yani Zidane'ı birazcık sarsabilir çünkü çift meolu taktikler çok az kullanılıyor. Yani Griezmann piyasayı baya baya öldürecek. Evet, Mbappe sol kanatların içinden geçecek. Zaten Sterling vardı. O da herkeste olduğu için sol kanatta Mbappe şov yapacak. Onun yerinde Ronaldinho vardı ki ben de onu aldım. Mesela ben de Mbappe mi Ronaldinho mu dersen ben Ronaldinho'yu sevdiğim için hiçbir gene bakmadan hemen Ronaldinho'yu oynatırım yani. Ben Mbappe beni çok tatmin etmedi. Yani sol tarafta rakipsiz. İki tane oyuncu keyfe göre isteyen Ronaldinho'yu oynatır, isteyen Mbappe'yi oynatır yani. Alvarez santrafor. Santraforların mevkisinde çok adam var abi. Mesela yeni gelecek ikon Ronaldo var. Ronaldo, eski Ronaldo, hakiki Ronaldo. No 9. Mesela ben Eusebio'yu da alacağım. Aldım. O da 109. Alvarez bile gelse bana ben yine Ronaldo'yu sevdiğim için Ronaldo'yu ikisini oynatırım. Ama diğer forvetler baya baya bir düşüş yapar. 108'lik Alvarez onları biraz üzer gibi geliyor bana. Sağ kanat işte oyunun kralı abi. Şu an Dünya Kupası'nı kazanan adam Messi. Messi sağ kanatta onun rakibi olacak oyuncu yok ya. Yani turnuva oyuncularında Messi'nin yerini alacak oyuncu yok. Yani Jorginho var. Şimdi bana Messi mi Jorginho mu dersen ben gider Jorginho'nun yerine Messi'yi koyarım. O da 107'lik ikon. Bu da 108'lik. Messi'yi şey yaparım ya, en çok patlayacak. Fiyat olarak en yüksek değere sahip olacak oyuncunun Messi olduğunu düşünüyorum ben. Benim fikrim bu. Siz mesela dünyada, yani Dünya Kupası'nın ilk 11'ini beğendiniz mi? Hangi oyuncuları beğendiniz diye size bir soru soruyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam canlı yayında görüşürüz. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω, σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.